Alemin kralı geliyor. Geliyor. Yandır yandır. Alemin kralı. Yandır yandır. Geliyor. İşte şampiyon! İşte taraftar! İşte şampiyon! İşte taraftar! İşte şampiyon! İşte taraftar! Ya seve seve! Ya sike sike! Şanlıurfa birinci lige! Ya seve seve! Ya sike sike! Şanlıurfa birinci lige! Ya seve seve! Ya sike sike! Şanlıurfa birinci lige! Hoş geldiniz! Hoş geldiniz! Hoş geldiniz! Hoş geldiniz! Hoş geldiniz! Hoş geldiniz! 63 fanatik.
Hadi gel, al çek.
Hocam bu
İçeriden sonra orası, tamam.
Evet, son etap çalışmalarımızı Bursaspor maçına kadar olan bir gününde Antep'te yapacağız. Sahamızın hem bakımı dolayısıyla hem de bir hazırlık maçı yapacağız 27'sinde. Böylece tüm hazırlıklarımızı tamamlamış olacağız. Tabii ki herkese teşekkür ediyorum bir kez daha. Seyircimizin tabii çok ses getirecek, çok zevk alabilecekleri bir kadronun arkasından gidebileceklerini bugün az sayıda olsalar dahi gösterdiler tabii ki. İyi bir takımımız var, iyi bir kadromuz var, çok iyi bir kaliteli kadromuz var. Sadece çok yoğun bir biçimde değişiklik oldu tabii, yani geçen sene sadece 3 tane oyuncumuz kalmış bir vaziyette kadromuzu oluşturduk. Sadece bunun yani uyum dediğimiz hem maçlarda hem antrenmanlarda hem de arkadaşlık olarak o uyumun daha kısa sürede gerçekleşmesi için büyük bir çaba harcıyoruz. Tam hazır değiliz tabii ki lige, onu da biliyoruz. Çünkü böylesine yeni kurulan kadrolarda bu sürecin geçmesi gerekiyor. Kaldı ki çok alışmış kadroların da form durumunu yakalamaları ancak ligin birkaç haftasından sonra olabiliyor. Tüm bunları hesap ettiğiniz zaman biraz daha zamana ihtiyacımız olduğunu söyleyebilirim ama bu ligin en iyi kadrolarından bir tanesi, belki de en iyi kadrosu diyebilirim. Dolayısıyla hem bize güvenenleri hem beklentileri boşa çıkarmamak için, yani şampiyon olmak için her şeyimizi ortaya koyacağız. İnşallah sezon sonunda da tüm Urfalıların katıldığı muhteşem bir sevinç gösterisi yaşarız diyorum.
Hayırlı olsun yeni sezon.
Hocam Urfa mı, Bursaspor maçı için neler söyleyeceksiniz?
Yani Sayın Bakanımızın tabii çok büyük katkıları, destekleri var kulübümüze, takımımıza. Dolayısıyla Bursaspor'a da çok hizmet etmiş, çok destek olmuş bakanımız. Dolayısıyla onun organize ettiği bir oyunu oynamak da bizler için onur verici bir şey, iki kulüp için de. Dolayısıyla hem Urfalılar şampiyon bir takım izleyecekler hem de tabii gücümüzün oranında en iyi şekilde mücadele etmeye çalışacağız. Hem eksiklerimizi görme adına çok güçlü bir takıma karşı hem de son hafta içerisinde de form durumumuzu izlemek için önemli bir maç olacak. Her şeyden önce kazasız belasız sakatlık olmadan bir maç diliyorum. Ve tüm şölen havasında olacak tahmin ediyorum. Tüm Urfalı seyircilerimiz, taraftarlarımız maça ilgi göstereceklerdir. Güzel, herkesin keyif alacağı bir maç.
Hocam Şanlıurfa da gücünü gösterecek mi? Onlar bizim de hedefimiz Süper Lig. Onlar da bir Süper Lig takımı. Yani ilk karşılaşması da çıkacak.
Yani şimdi öyle bakmamak lazım. Öyle bakmamak lazım. Dediğim gibi bizim çok tabii ki kategori farkı var aramızda çok. Biz en iyi şekilde taraftarlarımıza bir güzel bir futbol izlettirmek istiyoruz. Sonucu önemli değil ama her şeyden önce biraz önce dediğim gibi sakatlıktan uzak bir maç diliyoruz. Dediğim gibi Sayın Bakanımızın oynanmasını arzu ettiği bir maçı da oynamak her iki kulüp içinde, oyuncular için de onur verici bir şey olması gerekir. O anlamda bakanımızı kırmadığımız için de ayrıca bir mutluluk yaşıyoruz.
Hocam son olarak Covid kampını da değerlendirirseniz kısaca.
Yani kondisyon açısından iyi bir kamp süreci oldu. Hazırlık maçlarında zaman inişli çıkışlı şeyimiz oldu. Tabii biz oradaki sonuçlara hiç kazandığımız maçlarda da kaybettiğimiz maçlarda da hiç üstünde durmuyoruz. Bizim için en önemli şey uyum, takımın birbirine, oyuncuların ne yapması gerektiği noktasında birbirlerinin iyi anlamaları, iyi uyum içerisinde olmalarıydı. Bunu da nispeten başardık diyebiliriz. Ama daha çok kondisyonel çalışmalar üzerinde durduk. Takımın bu anlamda da tam olmasa da dahi önemli bir gücünün kazanıldığını düşünüyorum.
Hocam ligimizdeki takımlar belli oldu.
İnşallah.
Takımları nasıl değerlendiriyorsunuz? Bayağı güçlü takımlar var.
Valla evet, dengesiz bir kura. Yani tabii yapılacak bir şey yok burada. Kimseyi suçlamak adına söylemiyorum. Son derece herkesin gelip kendi tercihlerini kullandığı bir şey sonuçta. Ama şey olmuş, biraz adaletsiz gibi olmuş ama tabii bu kadar önemli bir takımsak, biz bu kadar güçlü bir takımsak bunları sorun etmeyeceğiz mutlaka. Bu diğer takımların çok daha fazla Herhalde üzüleceği veya Urfaspor'un kendi gruplarında olmasından daha çok şampiyonluğa oynayacak diğer takımların düşünmesi gerekir diye bakıyorum olaya. Bir iki kez böyle yorumunu yaptık ama geldi geçti. Sonuçta dediğim gibi çok güçlü bir takımımız var. Bunların da üstesinden gelecektir inşallah.
Hocam
Efendim saatlerce yolun ortasında bekliyorsunuz. Çok